Selam gençler, ben Robogot. Bugün Gnar'a karşı Urgot oynuyoruz arkadaşlar. Karşı taraf full A D. O yüzden rünlerden iki zırh girdim. E, double zırh. Direkt on altı zırhla başladık. Ve on beş zırhlıkta dokuma zırh aldım. Bak başlangıç eşyası dikkatinizi çeksin. Doran kalkanı almam lazım normalde bu matchup'ta. Ama karşı full A D olduğu için dokuma zırhla başladım. Artı yirmi yedi zırhla başladık. Yani altmış üç zırh, yüzde otuz dokuz hasar azaltmayla başladık. Bence oyun bayağı kolay olacak. Beni eritemeyecekler biliyorsunuz. Full A D takıma karşı nasıl tanklığın bokunu çıkardığımı biliyorsunuz. Bu oyunda öyle olacak. Aşırı tank kasacağım. Tamam, üçünü aldık. Şu an şimdiden iki yüz gold'umuz oldu zaten. Çünkü direkt cebimizde zaten yüz gold vardı, onu harcamamıştık. Bu da bir taktik aslında ufaktan. Nasıl böyle aramda base'den çıkmadan önce bir base'de bekliyorsunuz yani para bitmesini, öyle item alıyorsunuz. Bu da ona benzer bir taktik. İlk kan döküldü. Ama problem değil. Ben bu oyunu hiç korkmuyorum bu arada. Bence net kazandık ya. Tamamdır. Hemen base atıp Ninja tabii bitirip geliyorum. Erken base'imizi atalım. Sen ne yapıyorsun lan? Bu ne oğlum? Bu nasıl oynayış lan? Tövbe bismillah. Yine mi gelecek buraya? Oğlum sal artık beni. Base'i atayım artık. Yok, keseceğim seni bak. Ama bu adam alkollü mü ya? İkidir gelip gelip ölüyor. Dilim bozuldu ha. Yalnız flash'ın açısını gördünüz mü? Tam böyle pasif olan kısma doğru o şekilde vur, vuracakmış şeyine flash attım. Ben niye cümle kuramıyorum? Yani pasife flash attım, öyle söyleyeyim kısaca. Hayatımda gördüğüm en kötü Gnar bu arada. Yani videoyu izliyorsan da kusura bakma. Ama da böyle e, bahsettim ama rakiplerimden. Birazcık bir tık zayıf oynuyorsun. Şimdi artık base'imi atayım. Fiziksel hasar. Bak bir vursun bana. Bak gördüğüm en kötü Gnar'sın ya. Rezalet. Var ya milyon vurdu hasar ha. Bu adam beni... Aa, daha beş level bu. Bakın ama bir can çalma da lazım da bana. Yok ya, almayacağım. Bu oyun şaşmayacağım abi bu ultiden. O ölümsüzlüğü bulacağız. Ama Lulu Soroka'yı kesti. İyi güzel. Buna bile se- Abi misklik attım. Çok berbat misklik attım.
Tam da büyük farma denk geldi o ya. Oha. Ya birader. Alıyorum lan lane'de. Kanser adam. Alamet çıkıyor. Alamete gitsek.
Z yöneldi burada.
Lan beni kesemez.
Değilmiş, tamam.
Tam burada orada. Bilmiyor şu an burayı. Ay bu Graves'i hiç salmak istemiyorum alameti ya. Tamam, gold'u da ben aldım. Alameti de ben aldım. Hemen base atıp itemleri alalım. Gitme. Dakika on oldu. Daha dört dakikamız daha var alameti açmak için. Güzel pozisyon çıkarsa ki o pozisyonu kendim yaratmam lazım. Graves o pozisyonu çıkarabilecek durumda değil. Şuradan bir dokuz olsak çok iyi olacak ya. Oo. Hey, kaç kişi geliyorsunuz hey. Bu neymiş ya?
S S S S atamadım. Bottaydım ya. Gravis'i aldım bir de.
<laughs> Yok, sıkıntı yok, iyi. üç kişi de gelmezsiniz lan. Şimdi gel bakalım Gnar. Ya arkadaşlar Gnar'a karşı ne kadar kasarsanız kasın, ne kadar güçlü olursanız olun. Gnar çok rahat kaçabiliyor fight'tan. Aşırı mobil Urgot'a göre. Ya alacağım aklını.
Z S S.
Lan.
Aa şey geldi.
Ee, e Soraka ultisi geldi de ne oldu, yine kestim.
Ama şey Z Z kanka Z. Öldün sanki.
Yapmayacağım ya.
Es-salatu.
Hala gelmedi değil mi? Kaç, kaçınma timing.
Vallahi geliyor gibi bilmiyorum. Gitmemiş ya, ne andaval herifmiş.
Orada peki Soraka'nın ultisi sizce chat niye iyileştirmedi o kadar? Çünkü adam bana düz vuruş yapıyordu o sırada.
Çünkü
E, iyi. Oo, ölmeyeceğim.
Bak böyle gank görmez.
<laughs> Ölmeyeceğim. Kilidi aldım. Ölmedim de.
Böyle gank atamaz.
<laughs> Dur dur.
Bak.
Dur bekleyeceğim ya, dur. O ne? Ne yapıyor lan? Evilizar, evet bak. Dikenliliği aldığım için Soraka'nın ultisi çok az can bastı adama. elli can falan bastı. Ki orada bana kule çok vurdu yani. Ha, kule üç dört hit vurdu bana orada. Ama yine de kazandım o fight'ı.
S S gene ama nerede hiçbir fikrim yok. Oha flash attı lan herif.
Revis mi attı? Yo.
Şey şey nar.
Ben kuleyi aldım bu arada. Kuleyi tutamaz o. Git kardeşim git. Gel gel, nereye zıplıyorsun gel. Çekiyor bir de. Ceylan mısın sen? Şu canla var ya, Kha'Zix'te hiç kımıldamadan keserim. A P K bırakayım, çar kendi kendine keser. Çok güzel, ilk kuleyi aldık. Alamet çıkıyor. Şimdi alameti alacağım. O nasıl gitti lan? Alameti alıp mid kuleyi açabiliriz. İyi ya, oyunu net kazandık. Genelde A D takımlar, full A D takımlar early'de aşırı öne geçtikleri için oyun kazanırlar. Bunlar early'de bu kadar geri düştülerse late'de zaten kaybediyorlar.
Maç.
Hepten bitti oyunları. Demin Zed'i gördünüz. Adam bana iki yüz canım vardı. Ultisiyle atladı bana. Ulti multi attı, tuttur attı. Dönüp adamı kestim. Orada ben tanklayacağım burayı bir tık. Çünkü odaklanana kadar kulenin ona vurmasını istemedim. Hı. İşte bu işe yaradı. Ne oldu lan?
Görmedin değil mi? Tam görmediysen sıkıntı yok, tamam.
İzleyemedim orayı. Ya birader yine mi istiyorsun? Bak bak bak. Gel. Gel böcek gel. Ulan nar gelir mi? <laughs> Bırakın lan beni. Bırakın. Üf üf. <laughs> Kaçmaya bak. <laughs> Kaçışa bak. Adamları firlayıp kaçıyorum ya bir de. Oğlum siz hayırdır ya. Çok iyiydi kaçış. Öldü o.
Ahrından öldü. Girdim buraya. Hı hı.
Kule bana vurmuyor. Yavrum sen hayırdır?
Tek zeki onlar ya.
Çıkalım kanka.
Bakalım. Adamların red'i çıkıyor. Ben bir red'i çalayım.
Ben de Blue'ya kayıyorum.
Kayısa istiyor ama red'i galiba. İyi al hadi al. Birazcık takıma...
Herif iyi durdu lan.
Aa sur verdiler G G.
F F.